Merhaba sevgili altıncı sınıflarım. Geçen videomuzda elektrik enerjisinin iletken maddelerden geçebildiğini ama yalıtkan maddelerden geçemediğini deneyler eşliğinde gözlemlemiştik. Şimdi elektrik enerjisi iletken maddelerden geçebilir ancak tüm iletkenler elektriği aynı oranda iletmez. Bakın burası çok önemli. Evet, iletken maddeler elektriği iletir diyoruz. Altın, gümüş, bakır, demir, nikel, krom gibi ama hepsi aynı oranda iletmez. Peki neden çocuklar? Neden gümüş, bakır gibi bazı metaller elektriği çok iyi iletirken bazı metaller o kadar iyi iletemezler? İşte çocuklar bu videomuzda neden bazı maddeler elektriği iyi iletirken bazı maddeler onlar kadar iyi iletemezler, aralarındaki bu farklılık neden kaynaklanmaktadır onu öğreneceğiz. Şimdi çocuklar şu resimlere bir dikkatlice bakalım. Ben burada size şunu anlatmak istedim. Bunlar bizim iletken tellerimiz olsun çocuklar. Bunun içine o çizdiklerim de bu iletken telin içindeki tanecikler gibi düşünelim. O teli oluşturan maddeler gibi düşünelim. Burada da yine başka bir iletken tel var. Yine o iletken telimizi oluşturan tanecikler olsun. Şimdi burada çocuklar elektrik enerjimiz bu iletken kablodan geçip ampulü yakmak istiyor. Şimdi bakalım bu elektrik enerjisi bu iletken kablonun içinden geçmek isterken bakın ne kadar zorluklarla karşılaşıyor, görüyor musunuz? Bunlar da elektrik enerjisine karşı böyle bir zorluk oluşturuyor. Geçemezsin. Elektrik enerjisi geçmek istiyor ama içindeki tanecikler buna direniyor. Görüyor musunuz? Zorluk oluşturuyor. Evet. Peki şimdi alttaki resme bakalım çocuklar. Alttaki resimde de yine elektrik enerjisinin geçişine karşı direnenler var. Ama üstteki resim kadar değil, değil mi? İşte çocuklar biz elektrik enerjisinin iletimine karşı gösterdiği bu zorluğa direnç diyoruz. Buna biz direnç diyormuşuz. Bütün iletkenlerin dirençleri farklıdır. Şimdi burayı bir inceleyelim bakalım. Ben buraya iki tane iletken tel çizdim ve içlerindeki direnci görüyorsunuz. Hangisinin direnci daha büyük? Üsttekinin direnci daha büyük değil mi? Çünkü elektrik enerjisinin geçmesine karşı çok daha fazla zorluk gösteriyor. O zaman bunu direnci büyük olan bir madde olarak düşünelim. Mesela nikel krom teller çocuklar. Elektrik enerjisini, buna da mesela bakır diyelim, bakır teller kadar iyi iletmezler. Yani bunların direnci daha büyüktür. Ama bakır telin direnci daha azdır. Dolayısıyla elektrik enerjisini daha iyi iletir. Peki bu durumda burada direnç fazlaysa ampulümüz nasıl yanacak? Şimdi elektrik enerjim ampule ulaşmak istiyor, ampulü yakmak istiyor ama telin içinde bir şeyler, yani telin e, tanecikleri buna engel oluyor çocuklar. O zaman buradaki direnç fazla değil mi? O zaman direnci fazla olan devrelere bağlı olan ampuller Az ışık verirler. Neden? Elektrik enerjisi telin içinden geçerken çok büyük bir zorlukla karşılaşıyor. O zaman buna biz şöyle yazabilir miyiz çocuklar? Direnç arttıkça parlaklık azalır. Nedenmiş? Çünkü elektrik enerjimiz dediğim gibi ampule ulaşmak istiyor ama yolunda çok fazla engel var. Bütün bunları geçip ampule ulaşıncaya kadar ampulümüzün parlaklığı azalıyor. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Direnç arttıkça parlaklık azalır. Peki direnci az olan bir tel düşünelim. Mesela bakır tel dedik. Burada elektrik enerjisi ampule ulaşırken daha az zorlukla karşılaşıyor değil mi? Bunun direnci az, direnci küçük. O zaman buna ne yazalım? Direnç azaldıkça parlaklık ne olur çocuklar? Direnç az, elektrik enerjim kolayca geçecek, ampule ulaşacak. O zaman ampulün parlaklığı ne olur? Artar. Bunları unutmuyoruz. Direnç azaldıkça parlaklığımız bakın artmış. Burada direncimiz daha büyük olduğu için bakın parlaklığımız azalmış. Evet, bu iki maddeyi unutmuyoruz çocuklar. Evet, ne demiştik? Maddelerin elektrik enerjisine karşı gösterdikleri bu zorluğa biz bundan sonra ne diyecekmişiz? Direnç diyecekmişiz çocuklar. Direnci ölçen aletler var. Bunlara direnç ölçer ya da ohmmetre deniyor. Bir iletkenin direncinin ne kadar olduğunu bu aletlerle ölçüp sayısal olarak yazabiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Direnci bundan sonra biz uzun uzun direnç diye yazmayacağız. Kısaca R harfiyle göstereceğiz çocuklar ve birimi de e, ohm'dur. Direncin birimi ohm'dur. Çünkü direnci ilk olarak George Simon Ohm isimli bir bilim adamı bulmuştur. Dolayısıyla onun soy ismi verilmiş. Direncin birimine de ohm denilmiş ve şu omega işaretiyle göstereceğiz. Peki o zaman bir tane gösterelim. Mesela buna ne demiştik? Nikel krom tel demiştik. Bunun direnci büyüktü değil mi? Bakın zorluk çok fazla. O zaman bunun direncini yazarken mesela nasıl yazacağız? R eşittir. Kaç olsun bunun direnci? Mesela atıyorum yüz elli ohm. Bu şekilde göstereceğiz. Ama bakın bakır telin direnci daha küçüktü. Buna da ne yazalım mesela? R eşittir on ohm diyelim. Gördünüz mü çocuklar? Bu şekilde ifade edecekmişiz. Bu işaretlerle gösterecekmişiz. Peki çocuklar dedik ki elektrik enerjisinin geçişine karşı gösterilen zorluğa biz direnç diyoruz. Ve direnç neye bağlıymış? Burada öğrendiğimiz gibi maddenin cinsine bağlıymış. Maddenin içindeki taneciklerin yapısına bağlıymış. Mesela nikel kromun farklı, bakırın farklı, gümüşün farklı, altının, demirin farklıymış. O zaman biz burada ne öğrendik? Maddenin cinsine bağlıymış direnç. Peki direnç sadece maddenin cinsine mi bağlı? Bakalım başka nelere bağlıymış çocuklar? Evet, ilk olarak söylediğimiz gibi maddenin cinsine dedik. Başka uzunluğuna bağlı ve kalınlığına bağlı çocuklar.
Şimdi nasıl uzunluğuna bağlı? Şimdi onu inceleyelim. Mesela böyle bir elektrik devremiz olsun çocuklar. Bu elektrik devremize biz bir metal ekleyelim buraya, iletken. Bu da yine aynı kalınlıkta, ikinci devremize de aynı kalınlıkta. Bakın kalınlığı S ile gösteriyoruz. Aynı kalınlıkta ama daha uzun bir tel ekleyelim. Buradaki telimiz bir birimse buradaki telimiz üç birim. Uzunluğu da çocuklar L ile gösteriyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Kalınlığı S, uzunluğu L ile gösteriyoruz. Acaba hangi ampulümüz daha parlak yanar? Devrelerin birine kısa bir tel ekledik. Her şey aynı, her şey özdeş devrelerde. Diğerine de uzunluğunu arttırdık telin, o şekilde ekledik. Acaba hangi ampulümüz daha parlak yanar? Bunu öğrenmek için ben hep sınıfta şu örneği veririm ve çocuklar buradan çok güzel kavrarlar. Şimdi şu bebek e, oyuncak tünelin içinden geçmek istiyor çocuklar, emekleyerek. Kalınlıkları aynı tünellerimizin görüyorsunuz ama birinin boyu kısa, biri bir tünelin boyu uzun. Sizce bu bebek hangi oyuncağın içinden daha kolay geçer? Hangi tünel bebeğe daha çok zorluk çıkarır? Evet, bunun içinden daha kolay geçer değil mi çocuklar? Hemen geçebilir diğer tarafa. Ama bu tünel uzun olduğu için zorluk çıkaracaktır. Bebek bunun içinden daha zorlanarak geçecektir bu tünelin içinden. O zaman bunu şimdi elektriğe bağlarsak ne diyecekmişiz? Demek ki iletken telimiz ne kadar uzunsa akımımız, elektrik enerjimiz o kadar zor geçecek. Yani bunun direnci daha büyük. Peki akım zor geçince ampullerimiz nasıl yanacak çocuklar? Buradaki ampulümüz tahmin ettiğiniz gibi daha az ışık verecek. Çünkü elektrik neyle karşılaştı? Burada çok büyük bir dirençle karşılaştı. O zaman şuraya direnç büyük diyelim. Ama burada elektrik enerjimiz kolayca geçecek değil mi bunun içinden? Aynı bebeğin şu tünelin içinden kolayca geçtiği gibi. O zaman buraya da ne diyelim? Direnç küçük diyelim. Peki direnç küçükse, elektrik enerjim kolayca geçecekse ampulüm nasıl yanacak? Evet, tahmin ettiğiniz gibi pırıl pırıl. Daha fazla ışık verecek değil mi? O zaman buraya ne diyelim? Ne diyelim? Fazla ışık verir diyelim. Buraya ne diyelim? Daha az ışık verir diyelim. Az ışık verir. Buraya da fazla ışık verir dedik. O zaman uzunluğunun bir açıklamasını yapalım değil mi? Yazalım çocuklar birlikte. Demek ki devrede kullanılan iletken telin uzunluğu arttıkça ne oluyormuş çocuklar? Devrede kullanılan iletken telin uzunluğu arttıkça arttıkça ne oluyormuş? Direnci artıyormuş. Direnci artar. Peki direnç arttıkça ne oluyordu çocuklar? Direnç arttıkça devredeki ampulümüz, devredeki Ampul az ışık verir. Az ışık verir. Çünkü ne demiştik? Direnç arttıkça ener- elektrik enerjim daha zor geçiyor ve ampulüm daha az ışık veriyor. Evet, şimdi biraz önce cinsine bağlılığını öğrenmiştik. İletken telin cinsine göre işte bakır daha iletir, gümüş daha iletir, işte demir daha az iletir, nikel krom en az iletir gibi konuşmuştuk. Bu sayfamızda uzunluğuna bağlılığını inceledik çocuklar. Uzunluk arttıkça dedik enerjimiz daha zor geçecek ve ampulümüz daha az ışık verecek dedik. Direnci artıyor çünkü dedik. Şimdi bir de neye bağlıymış çocuklar? Son olarak iletken telimizin kalınlığına bağlıymış. Bakalım şimdi kalınlığa göre nasıl değişiyormuş? Evet çocuklar, iletken telin kalınlığı arttıkça direnci azalır. Kalınlık arttıkça direnci azalıyormuş. Kalınlığı azaldıkça da direnci artar. Peki bunu nasıl hatırlayalım? Bunu da yine aynı yöntemle hatırlayacağız. Şimdi buradaki bebek bu kadar dar bir oyuncak tünelin içinden mi daha zorla geçer? Yoksa kalın bir oyuncak tünelin içinden mi daha zor geçer? Bakın boyları aynı bu sefer. Boyu neyle gösteriyorduk? L. Boyları aynı ama neyleri farklı? Kalınlıkları farklı değil mi? Mesela bunun kalınlığına biz S dersek bunun kalınlığına iki S diyeceğiz. Daha kalın değil mi? Peki bebek hangisinin içinden daha zor geçer? Evet, dar olanın hangisinin içinden daha kolay geçer? Kalın olanın içinden de kolayca geçiverir. O zaman hangisinin direnci daha büyüktür çocuklar? Bunun direnci daha büyük değil mi? Bebeği zorlar çünkü bu. İçinden zorlukla geçer bebek, sürünerek zorlukla geçer. O zaman ne diyeceğiz bunu elektriğe bağlarsak? Eğer iletken telimiz ince ise elektrik akımı içinden daha zor geçiyor. İnce olan tellerin direnci, hemen şuraya yazalım. Direnç büyüktür. Kalın olan tellerin içinden elektrik akımımız kolayca geçtiği için buna da direnç küçüktür diyelim. Peki direnç büyük olduğu için ampulümüz nasıl yanıyordu? Direnç fazla olduğu için elektrik akımı zor geçtiği için ampulümüz <clears throat> az ışık veriyordu değil mi? Ama direnç küçük olduğu zaman akım, elektrik enerjisi kolayca geçebildiği için hemen ampulümü pırıl pırıl yakıyordu ve ampulümüz daha fazla ışık veriyordu. İsterseniz üstlerine yazabilirsiniz. Az ışık verir, direnç büyük olduğunda, direnç küçük olduğunda çok ışık verir. Peki bunlarla ilgili nasıl soru gelir çocuklar? Hemen örnek bir iki tane soru yapalım. Aşağıdaki elektrik devresinin A B uçları arasına bağlanacak bir iletken telin hangi özelliği değiştirilirse ampulün parlaklığı artar diyor. Çocuklar bir elektrik devremiz var. Şurada A B uçları var. Bu araya biz hangi teli, burada dört farklı özellik vermiş, koyarsak ampulümüz daha fazla ışık verir diyor. Biz ampulümüzün fazla ışık vermesini istiyoruz. Parlaklığı artar diyor. A.
İletkenin uzunluğu artırılırsa, yani bu araya çok uzun bir iletken bağlanırsa ne olur? Uzunluğu arttığı zaman direnç ne oluyordu? Direnç artıyordu. Dolayısıyla ampulüm az ışık veriyordu. O zaman bu değil. İletkenin kesit alanı azaltılırsa diyor. Bakın hemen buradaydı bu, değil mi? Kesit alanı dediği şu kalınlığı demek istiyor çocuklar. Yani şunu iletken telimiz olarak düşünelim. Şuraya biz kalınlık diyoruz. İsterseniz kesit alanı dediğimiz, yani bu kabloyu kestiğimiz zaman şu alanına kesit alanı diyoruz. Kesit alanıyla kalınlık aynı şey. Yani kitaplarda kesit alanı olarak da çıkabilir ya da kalınlık olarak da çıkabilir çocuklar. Biz ikisinin de aynı şey olduğunu bilelim. Peki sorumuzda ne diyordu? İletkenin kesit alanı azaltılırsa, yani daha dar olursa, ince bir tel kullanılırsa. İnce bir tel kullanılırsa elektrik içinden zor geçiyordu. O zaman ampulüm az ışık veriyordu. O zaman bu da değil. Direnci yüksek tel kullanılırsa. Hani en başta konuşmuştuk ya, bir de e, iletken tellerin direnci önemliydi, cinsi önemliydi. Bakırdan mı yapıldı, demirden mi yapıldı? Direnci yüksek tel kullanırsak ne olur? Elektrik enerjimiz yine zorlanacak, daha fazla zorlukla karşılaşacak. O zaman ampulüm yine az ışık verecek. İletkenin kesit alanı artırılırsa diyor. Yani bakın böyle daha kalın bir tel kullanılırsa elektrik enerjisi içinden kolayca geçecek. Dolayısıyla ampulüm pırıl pırıl yanacak. Cevabım neymiş? Denizliymiş. Parlaklığı bu durumda artarmış. Başka bir soru yapalım çocuklar. Yine A B uçlarımızmış burası. Aynı maddeden yapılmış diyor bakın. Özdeşmiş, her şey aynı. Aynı maddeden yapılmış. Hangi tel kullanılırsa ampul en fazla ışığı verir diyor. Bakalım dikkatinizi çekti mi çocuklar? Kalınlıkları aynı. O zaman bunu düşünmemize gerek yok. Kalınlıklarını çıkaralım işin içinden. Biz uzunluklarına bakacağız. Hangi teli kullanırsak ampulüm en fazla ışığı verir. Yine ampulümün çok ışık vermesini istiyorum. O zaman hangi teli kullanmalıyım çocuklar? Mesela çok uzun bir tel kullanırsam ne olur? Direnç büyür. Direnç büyüyünce de ampulümün parlaklığı azalır. O zaman uzun tel kullanmamalıyım değil mi? O zaman ne yapmalıyım? Mümkün olan en kısa teli kullanmalıyım ki elektrik enerjim kolayca geçsin ve ampulüm bu şekilde pırıl pırıl yansın, çok fazla ışık versin bize. Burada da cevabımız Denizli. Yalnız ben bu soruda size e, küçük bir şey sormak istiyorum, eklemek istiyorum. Böyle bir devrede, yani devrede her şey eşit, özdeş, dikkat edelim. Kalınlıkları aynı, sadece boyunu değiştiriyorum. Yani bir uzun tel kullanıyorum, bir kısa tel kullanıyorum ve bakıyorum, sonuçlarını değerlendiriyorum. Sizce çocuklar böyle bir deneyde bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişkenler nelerdir? Bunu soruyorum ve bunu da sizden ricam yorumlara yazmanızı istiyorum. Evet çocuklar, yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.